SellerRunning'de sipariş detayına girdiğimizde karşımıza neler çıkıyor? Gelin sipariş detay sayfasını birlikte inceleyelim. Sipariş detay sayfasına ilk girdiğimizde bizi sipariş numarası ve order numarası karşılamakta. Hemen altında sipariş özeti bölümünde ürünü göndermemiz gereken tarih, teslim etmemiz gereken tarih ve siparişimizin bize geliş tarihi, satın alınan tarih yer alıyor. Hemen sağ tarafta kargo hizmeti, fulfillment ve satış mağazası da yer almakta. Alıcı bilgileri kısmında ise alıcının bilgileri, telefon numarası görünmekte. Fakat kırk beş günü geçen siparişlerde bu alıcı bilgileri SellerRunning tarafından otomatik olarak silinmektedir. Siparişimizin içeriğini ise biraz daha aşağıda sipariş içeriği bölümünde görebiliriz. Hangi ürünü satmışız? Ürünün adı, resmi, asini, S K U numarası ve eğer siparişi tamamladıysak alıcı sipariş numarası da bu bölümde yer almaktadır. Ve aynı zamanda kaç adet sattığımız da burada görüntülenmektedir. Sağ tarafa bakacak olursak siparişimizi Amazon'da görüntüleyebiliriz. Seller Central panelinde ilgili siparişin detay sayfasına gidebiliriz. Alıcıya mesaj gönderebiliriz. Faturayı indirebiliriz. Eğer müşterimiz bizden bir fatura istemişse buradan fatura indirin linkine tıklayarak Seller Running'in bize oluşturmuş olduğu sipariş detay makbuzunun faturasını müşterinize dilerseniz gönderebilirsiniz. Ya da feedback e-postası gönderin linkine tıklayarak müşterinize manuel olarak feedback e-postası gönderebilirsiniz. Zaten feedback menüsü altında kampanyalardan bir feedback oluşturmuşsanız ve siparişiniz teslim edilmişse feedbackleriniz otomatik olarak gidecektir. Fakat teslim edilmemiş veya sipariş durumu farklı olan bir siparişinizde ya da müşteriye ikinci bir kez feedback göndermek istiyorsanız buradaki linki kullanabilirsiniz. Eğer bu siparişle ilgili Seller Running'in herhangi bir aksiyon almasını istemiyorsanız ve siparişinizi siz kendiniz manuel takip etmek istiyorsanız manuel takip seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Müşterinize feedback göndermek istemiyorsanız feedback gönderme linkine tıklayabilirsiniz. Ya da belirli durumlarda bilgilendirilmek istiyorsanız bu seçenekleri işaretleyebilirsiniz. Zaten siparişiniz confirm olduğunda otomatik olarak bilgilendirileceksiniz. Bu nedenle confirm seçeneği burada değiştirilemez. Fakat siparişiniz pre-confirm olduğunda, teslim olduğunda ya da sizin belirlediğiniz bir zamanda bilgilendirilmek istiyorsanız bu seçenekleri aktif hale getirebilirsiniz. Eğer siparişiniz SellerRunning House siparişi ise sağ tarafta mavi alanda SellerRunning House detayları ile ilgili bilgileri görebilirsiniz. Siparişinizi hangi depoya göndermeniz gerektiği, deponun adresi de bu bölümde yer almakta. Teslimat adresi bölümünde aynı zamanda siparişinize ait order numarası da yer almakta. Ürünleriniz depoya geldiğinde adres içerisinde bu order I D yer aldığı için bu siparişin hangi kullanıcımıza ve hangi siparişe ait olduğu da otomatik olarak tespit edilmektedir. Gönderiler bölümünde ise eğer SellerRunning House siparişleriniz depodan çıkış yapmışsa Hangi tracking numarasıyla ve hangi taşıyıcıyla çıkış yaptığının bilgisi yer almaktadır. Tabii ki teslim edildiğinde de teslimat tarihi burada görüntülenmekte. Hemen yukarıda Tracking I D ve teslimat bilgisinin yer almadığı bir kayıt görüyoruz. Bu şu anlama gelmektedir. Eğer Tracking I D olmadan bir gönderi gönderiler bölümünde görünüyorsa bu siparişiniz önce pre-confirm olmuş. Yani handling time süresinin bitimine altı saat kadar kala önce siparişiniz tracking bilgileri olmadan confirm edilmiş. Eğer burada herhangi bir veri görmüyorsanız, kayıt görmüyorsanız bu siparişin bu tarihte pre-confirm olduğunu anlayabilirsiniz. Daha sonra ürün depodan çıkış yapmış ve gördüğünüz gibi tracking bilgileri sisteme girilmiş. Biraz daha aşağı indiğimizde sağ tarafta satış gelirleri bölümü bulunmakta. Satış gelirleri bölümünü de ayrı bir video olarak anlatacağız. Siparişlerinize bayrak tanımlaması yapabilirsiniz. Örneğin cancel olan siparişleriniz ya da return isteği alan siparişlerinizi bir bayrak ile tanımlamak istiyorsanız ve bu bayraklara göre daha sonra siparişlerinizi kolay bir şekilde görmek istiyorsanız siparişlerinize burada renklerden oluşan bayrakları tanımlayabilirsiniz. Sipariş notları bölümüne ise siparişinizle ilgili notları girebilirsiniz. Birden fazla not tanımlaması yapabilirsiniz. Girmiş olduğunuz notlar siparişler sayfasında arama bölümünde de değerlendirilecektir. Yani arama bölümüne notlar içerisinde yazdığınız herhangi bir kelimeyi de aratarak siparişlerinize kolayca ulaşabilirsiniz.